Vaktiyle bir tanesi ormanda odun keserken tam bu atayı indirecek bir yılan görüyor. Yılan böyle dile geliyor hani men kıbe değin işte ama ibret alınacak bir hadise. Ben öldürme diyor. Ben öldürüp derinlere geçecek. Şu kuyunun yanına diyor gel her gün ben sana kuyudan çıkayım bir altın vereyim. Sen fakir bir adamsın. Hem sıkıntılarını giderirsin. Artarsa sadaka verirsin. Beni öldürüp de ne yapacaksın? Peki diyor, anlaştık tamam. Ondan sonra her gün gelir kuyuya çıkar bir altını alır gider. Seneler böyle derken bir gün hastalanır. Yatakta yatıyor. Gidemiyor. Kimseye de o sırrını söylemek istemiyor ama gidemiyor. Oğlunu çağırır. Oğlum diyor. Gel. Böyle böyle bir durum var. Git filan kuyuya. Oradan yılan sana bir altın verecek. Adam, çocuk gider delikanlı, hırsa kapılır. Ya diyor, niye bir altın alayım ki? Demek ki bunun devamı var. Elindeki baltayla yılan geldiğinde bir salla kuyruğunu koparır. Yılan da bunu sokar ve ölür. Giden gelmiyor, hasta, zor köpek kalkar, kuyuya kadar gelir. Şöyle bir bakar oğlu ölmüş. Yılan orada kuyruğunu tamir etmeye çalışıyor, tedavi etmeye çalışıyor. Meseleyi anlar. Der ki yılana tamamdır. Bizim olan bir yanlışlık yapmış. Geldir yine dostluğumuz baki kalsın. Ben bunu unutayım sen de onu unut. Yine sen vermeye devam et. Yılan der ki arkadaş sen de bu evlat acısı ben de bu kuyruk acısı olduğu müddetçe bizden dost olmaz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu gavurlarda Çanakkale'nin kuyruk acısı var. Kosova'nın kuyruk acısı var. Malazgirt'in kuyruk acısı var. Var, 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 var. Bizde de evlat acısı var. Öyleyse bu gavurdan dost, domuzdan post olmaz. Öyleyse Allah aşkına çok kanıma dokunuyordu Gençler, Çanakkale'de Seyit Onbaşı ve 300 bin şehit Fransızın, İngiliz'in modasına uysunlar diye bir şehit oldu. Amerika'nın tıraşını olsunlar. Eski üskü daracık pantolonları giysinler. Üzerimizde içki içsinler, kumara oynasınlar, kadınlı erkekli zina etsinler diye bir şehit oldu. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar bu emaneti? Onun için iki aklımız bir araya gelmiyor. Şehitlerin kemiklerini sızlatıyoruz. Çanakkale geçildi. Madem ki İngiliz gibi, Fransız gibi, İngiliz gibi yaşayacaktık. Ne diye dört bin şehidin kanı Madem ki Hans gibi Hasan da Kur'an okumasını dinleyecekti. Madem ki Ayşe Fatma da Malya gibi açılıp saçılacaktı. Üniversitelerde bahar etkinlikleri diye ahlaksızlıklar yapılacaktı. Ne diye şehit oldular? Ne diye şehit oldular? Geç onu senede bir defa Çanakkale Zaferi kutla Ondan sonra da İngiliz'in gavurun modasına uyu. Aklımızı başımıza alalım. Aklımızı başımıza alalım. Ve Kur'an'a, sünnete ittiba ederek yeniden güzel bir Müslüman olalım. O zaman Allah'ın yardımı nusretiyle yeniden bu milleti inşallah destanlar yazacak. Yeniden dünyaya hakim olacak.